Günaydınlar, günaydınlar dostlarım. Yeni bir vlogdan daha herkese merhabalar. S O B S kanalına hoş geldiniz. Bugünü birlikte geçireceğiz. Şimdi de hazırlandım. Şöyle bir outfit check de yapalım. Hazırlandım ve şu anda tenise gidiyorum. Çok uzun zamandır tenise gitmiyordum. Şimdi gidiyorum ve sizi de yanımda götürmek istedim. Tenisi çok severek oynuyorum ve dediğim gibi birkaç aydır ara verdim. E, mecburiyetten işte yurt dışına gidip gelmeler falan olunca e, bir türlü başlayamadım adam akıllı. Bugün artık başlıyorum ve yanımda sizi de götürüyorum. E, böyle tenise merakı olanlar falan varsa onların tam seveceği bölümler <laughs> buralar. Şimdi yavaştan hazırlanıp çıkıyoruz. Yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika uzaklıkta evime. Arabayla gideceğiz bu yüzden. Bu arada bugün yirmi sekiz Mayıs Çarşamba. Saatte ona geliyor. Bugün ayrıca bir de pijama partisine davetliyiz. Fenomenlerin pijama partisi olacak. Tam olarak kimler var bilmiyorum ama bayağı bir tanıdığım kişi var. Başka kimler olacak onu bilmiyorum. Bana da dün şöyle bir paket göndermişlerdi. İçerisinde pijama var. Ve açayım. Şöyle üstünde de ismim yazıyor. Ve bugün saat üçte oraya gideceğiz. Bunun için de ayrıca heyecanlıyım. Gelince hemen hazırlanacağız. Saçım falan yapmadım. Ne kadar kabarık tenise gidiyorum diye. O yüzden e, şimdi üzerime bir hırka alıyorum ve çıkıyoruz dostlarım. Evet efendim, çıktık evden. Üzerime şöyle bir sivit tarzı bir şey giydim. E, çünkü dışarının tam olarak nasıl olduğunu bilmiyorum. İstanbul havası. E, belli olmuyor İstanbul'da cidden. Bir anda bir soğuyor kış havası. Genelde akşamları da öyle bu arada. Akşam da çok soğuk oluyor. Akşamları bir anda yağmur bastırdı. Sahile oturmaya gitmiştik. Püh dedim, şansıma tüküreyim. Hazırsak gidiyoruz.
Bilmezsin yok söndü yürek. Senin bu tavrı hallerin günleri uğruna ölmem mi gerek?
Ve geldim. Tam olarak şu sahada oynayacağız şimdi. Burayı gerçekten çok seviyorum çünkü yazın böyle cıvıl cıvıl oluyor. Su sesi falan geliyor, duyuyorsunuz. Yan tarafta havuz var. Burası aslında bir site ve biz genellikle burada oynuyoruz. Burada oynaması daha zevkli oluyor. Hem kimse olmuyor ee, ve daha eğlenceli geçiyor. Sanırım daha hocam gelmemiş. O yüzden şu bankta birazcık oturup bekleyeyim. Banu Berberoğlu gibi oldum. Şöyle biraz güneşin tadını çıkartayım. Benim bu arada raketim vardı. Ama raketimin iplerinde gevşeme oldu. Lastiklerinde. Ee, o yüzden onu ben hocama bırakmıştım. En son ders. Düşünün, üstüne ne kadar gelmediysem e, raketi unuttum hocamda olduğunu. Evde iki saat raket aradım. Sonra aklıma dank etti. <laughs> Dedim ben hocaya bırakmıştım. Hani lastikleri değişsin diye. Hocam da dün söyledi zaten raketim bende diye, unutmuşum. Raketim de burada kaldı. Bayağı uzun süredir gelmiyorum ya. Bakalım nasıl oynayacağım. İnşallah unutmamışımdır. Hatta ben son geldiğimde bana e, lisans çıkartacaktık. Tenis lisansı. Artık ben de profesyonel, ha hocam da geliyor. Profesyonel bir şekilde oynamak istiyordum maçlara falan çıkmak için. Ama işte aradan o kadar uzun süre geçti ki Ee, ancak yani. <laughs> Raketimin telleri yenilendi ve hazırsak başlıyoruz derse. Çok heyecanlıyım.
Biraz daha böyle sert gidebilir. Yeni ya kordan. Hayır şey. Evet. <laughs> Onu bayağı düzeltmiştim. Almak biraz daha ayarlı var.
Top toplayıp geliyorum.
Geldi. Helal, güzel toptu. Geldi. Hop, çok iyi.
Hoş geldin.
Hiç unutmamış Esra.
Valla iyiyim, teşekkürler, sen?
İyiyim ben de, teşekkür ederim.
Demek ki Esra düzenli gelsen neler olacak?
Ben onu hep söylüyorum ama artık ben bir şey diyemiyorum. Çok hevesleniyoruz.
Evet, ben de gerçekten.
Olacak, elinde sonunda olacak.
Ay ve raketimi aldım. Dersim de bitti. Uf, çıktım şimdi. Saat on biri yirmi geçiyor ve yavaştan sıcak inmeye başladı. Şimdi arabaya atlayıp direkt eve geçeceğim. Buz gibi böyle bir suyu kafama dikesim var şu anda. Allah'tan unutmamışım dostlarım. Gördünüz oynadığımı. Şimdi bana lisans çıkartacağız. Bunun için de gerekli olan birkaç belge var, e, evrak. Onları benim toplamam lazım. Hocaya getireceğim. Sonrasında bakalım. Belki maçlara falan katılırız. Sevdiğim bir şey ve ne bileyim heveslenirim diye düşünüyorum. Böyle hani maça girmek, ne bileyim maç yapmak falan. Bence hani ömür boyu da yapabileceğim bir spor dalı. O yüzden güzel olur diye düşünüyorum. Bakalım şimdi otoparka doğru gidiyorum. Arabaya binip eve gideceğim. Sonrasında da pijama partisine hazırlanacağız. Öyle. O zaman eve gidince görüşürüz dostlarım. Tam bir ev insanıyım ya, biliyor musunuz vallahi. Evim olsun, başka hiçbir şey olmasın. Yani böyle dışarı çıkmayayım, gezmeyeyim, beni çağırmasınlar hiçbir yere. Evde oturayım. Hep evde oturayım. Yani bunu istiyorum sadece. Ama hadi ay telefon düşüyor. Huhu canım. Huhu. Huhu. Şimdi çıkıyoruz bakalım. Küçük Zermen bizi karşılayacak.
Hoş geldin annem.
Tada! Hoş buldum Zermen. Ne habersin?
Müge Anlı izliyor.
Belli ses geliyor zaten. Annem çorba yapmış. Dedik bugün böyle hafif hafif beslenelim. İki gündür ekmekler şeyler.
Değil mi?
Ondan sonra bugün annem en sevdiğim çorbadan yapmış. Yayla çorbası geleceğim.
Oh, afiyet olsun. Şifa olsun benim.
Teşekkürler Zermen. Hemen ellerimi de yıkayayım.
Annemin pijamasına bakın. Tam bir leopar kadın ya.
Vallahi
Gerçekten tam bir leopar kadın. O ay.
ay ay çok ay.
Hayır hayır sen yapmadın. Benim benden düştü.
Dur.
Eğdim ya kafamı. Dur takacağım. <laughs> Bu böyle annem leopar takım istedi. İnşallah çok bol değildir.
Ay tövbe bismillah, ben bunu bak.
Gördüğünüz gibi anneminki leoparlı ve şurasında Zarife yazıyor. Benimkine gidiyoruz ama. Benim odam biraz savaş alanı, kusura bakmayın dostlarım. Benimki de mavi ve kalpli. Lacivert kalpli. Burada da Esra yazıyor. Ee, ben normalde leopar istemiştim ama <laughs> annem leopar aldığı için dedim ben de kalpli bir şeyler alayım madem normalde de giyerim. Ee, böyle bir şey aldık. Şimdi giyineceğiz ve yavaştan çıkacağız dostlarım. Çok heyecanlıyım. Lisede arkadaşlarımla yaptığım o partileri saymazsam pijama partilerini, e, hayatımda katılacağım ilk büyük pijama partisi olacak. O yüzden birazcık heyecanlıyım. E, ve güzel olacak ya böyle. Ben seninkini M dedim, seninkini L göndermiş. Ben kendiminkini L demiştim. Ve giydim üzerimi. Güzel oldu bence. Bir beden büyük almıştım zaten. Gayet pijama modu işte kardeşim. Daha ne olsun ya. Daha ne olsun.
Bu arada ilk defa pijamayla bir saate dışarı çıktım.
<laughs> Ay biz gidiyoruz. Gerçekten çok değişik hissediyorum şu an. <laughs> Ay çok komik. Ama sen sen normalsin. Sen sanki normal bir takım giymiş gibisin.
Normal.
Ama ben kalpli beyaz <laughs> hiç olmadı.
Sence öyle mi bu?
Ama benimki tam pijama. Bak benimki tam pijama. Seninki normal dışarı takımı gibi. <laughs> Benzinliğe durduk annemle iki saattir. Benzini kim alacak kavgası yaptık. Kim inecek benzinlikte diye. Annem indi. <laughs> Ben kalpli pijamamla inemezdim yani burada.
Senin evet pijama daha bir şey ama benimki de belli yani pijama.
Benimki pijama pijama. Ama hayır, seninki seninki takım gibi duruyor diyorum ya. <laughs> Ay, onun iki saattir kavgasını ettik.
He.
Ama en son artık annem inip aldı. Yapacak bir şey yok. Kalpli pijamamla her zaman geldiğim petrole gelemezdim. <laughs> Adam diyecek sen manyak mısın? <laughs> Saat oldu, olmuş öğlen üç, hala pijamayla geliyor petrol. Ya aslında e, utanılacak şey bir şey yok da işte Türkler biraz şeyler yani.
Tam da sıkıntı. Garip garip bakıyorlar ya, insanı huzursuz eden o.
Evet, insan rahatsız oluyor ister istemez. Yoksa ben pijamayla, normal bir tane pijamam vardı benim tek renk. Onunla her yere geziyordum ben, hatırlıyor musun? Bej.
Yani rahat giyimi seven kişiyiz ama bizim insanlarımız böyle.
Her yerde onunla geziyordum ama şimdi kalpli olunca konu biraz değişiyor yani. Neyse biz çıktık dostlarım. Yaklaşık bir yarım saat kırk dakikalık bir yolculuğumuz var. Oradan da başka bir event'e geçeceğiz. Bugün biraz böyle dolu dolu bir gün. Ama yanımda sizi de götürüyorum. Be- beraber eğlenelim, gülelim. Bugün arabayı anneme verdim. O kullanıyor sağ olsun. Ben Gassal'ı izliyorum yan koltukta. Yarım saatlikte bir yolculuğumuz var.
Baki mi?
Yoldayız, gidiyoruz bakalım nasıl bir gün olacak.
Ayşe.
Ve geldik.
Oha, erkekler de varmış. Ben sadece kadınlara özel zannediyordum. Ciddi ciddi hepimiz şu an pijamalarla mükemmeliz gerçekten. <laughs> Çok güzel oldu bakın. Merhabalar, hoş bulduk. Hoş bulduk. Şöyle dolaştırayım sizi biraz. Çok güzel olmuş ama. Aa, ne kadar güzel modeller var. Ben yine kalpliye gittim. Bu alanı çok güzel yapmışlar bu arada. Şu çok güzelmiş. Bayıldım buna. Ay çok iyi. Cidden çok güzel yapmışlar ortamı. Burada da etkinlik alanı var. Hadi yara oldum rengarenk. Ortam fena. Herkes burada ve bilmiyorum, değişik bir ortam var dostlarım. Şuraya ya da şuraya fark etmez. Anneme taş yaptıracağız. Bakalım nasıl geçecek ilerleyen saatler.
Ben ben sallayalım.
Var ya, gerçekten masayı görmeniz lazım. Parıl parıl böyle. Nasıl bir şey yapalım? Sana bırakayım.
Ben diyorum ki mavilerle böyle bir şeyler yapabiliriz.
Evet, mavi yapalım.
Üstümüzde mavi. Hangi açıdan fotoğraf çekiliyorsunuz? <laughs> Ona hala karar veremiyorum.
Ee, evet hala kar- o sol galiba.
Damlaları şöyle dönüyor. O zaman
Evet, bir gitti. <laughs> O bitti. Değil mi?
Bir daha abartabilirim.
Ay çok güzel olmuş.
Şöyle ayna ver.
Çok güzel olmuş. Şimdi hemen anneme de yapıyoruz. Ama minik bir şey istedi.
Ve ilk defa yaptırıyorum.
Ve ilk defa yaptırıyor, evet.
Minik. Biz sade şıklardanız.
Çok güzel oldu.
Gerçekten güzel oldu ama.
Evet.
İlk defa yaptım. Kimse ikna edememişti.
Çok güzel oldu. Çok iyi. Evet, taşımızı taktırdık. Gülsüm abla geldi şimdi. Parladık kızlar.
Harika bir gün. Çok güzel.
Gerçekten her şey çok güzel bu arada.
Çek.
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben lafı uzatmadan e, ajans sahibimiz Burak Bey'e bırakmak istiyorum konuşmayı.
Merhabalar tekrardan. Tanıyanlar vardır, tanımayanlar vardır. Çok kişiyle çalıştık.
Selamlar dostlarım. Şimdi kahvemi aldım. Kahve tabii ki vazgeçilmez bizim için. Ortamda böyle bir tık boşaldı. Size şöyle şurayı da göstereyim. Uyku bandınızı böyle süsleyebiliyorsunuz. Şunu ben biraz süsledim ama bıraktım, sıkıldım. Burada da video çekmek için bir yer yapmışlar. Evet, günün ikinci eventine geldik. O kadar yoruldum ki size anlatamam. Oradan çıktık, hemen üstümü falan değiştirdim şöyle. Şeyin, abimizin diyeyim. Kızının doğum günü var, ona geldik şimdi. Etrafta baksanıza hayvanlar var. Yani aslında uç noktalarda yani biri İstanbul'un bir şehri İstanbul'un bir ucunda, biri İstanbul'un diğer ucunda.
Ya pırıltılarımız.
Ama yetiştik neyse ki. Annem de burada, o da üstünü değiştirdi. Pijamalarla gelemezdik doğum gününe.
Aynen.
Tabii ki parıltılarımız kaldı üstümüzde. Merhaba. Şimdi geçiyoruz bakalım yavaştan. Herkes burada yine herhalde. Çünkü oradan çıkan herkes yine buraya geldi. Kalabalık duruyor ortam bayağı bir. Biraz önce şurada e, sandalye kapmaca oynadık. Özlem abla da orada D J'lik yapıyor. Hep birlikte oynuyorduk. İlklerde elendim neredeyse. Şimdi teke kaldılar. Özlem abla da oradan yönetiyor.
Ezilmeye göz alamadım.
Elendim neredeyse. iki üç, üçüncü turda.
Anam işlerinde en ufacık senin kızım gidip diye yerine oturuyor diyecektim.
Beni yediler anne. Arkadaşlar bir de beni öyle bir ittiler ki ben az kalsın yere düşüyordum. Ondan sonra ama sağ salim kurtuldum.
En ufakları ezme içinde.
Evet, en ufakları içlerinde benim bu arada.
Sen sağ salim yanıma geldiğine şükret.
Gerçekten.
Kullanamayanlar için çok güzel bir şey.
Evet, gün sonu saat şu anda iki, hatta yeni gün başlangıcı. Biz doğum gününden çıktıktan sonra Egemenlere uğradık. O da benim en yakın arkadaşım biliyorsunuz. Annemler falan hep birlikte kahve içtik. Sonra direkt eve geldik. Saati iki yaptık. Hemen e, yüzümü falan temizledim. Yarın sabah çok güzel bir işbirliği çekimim olacak. O yüzden çok erken kalkacağım. Şimdi uykuya geçiyorum ben dostlarım. Vlogu burada bitiriyorum. Umarım benimle birlikte eğlenerek geçirdiğiniz bir gün olmuştur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinize şimdiden çok çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Çok öptüm. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.